Bir futbol zaferi kutlanan ama çok daha ötesinde anlamlar taşıyor. Çünkü söz konusu olan Diyarbakır. Takımlarının birinci lige çıkması Diyarbakırlı için de sanki hayatın birinci ligine çıkmak anlamına geliyor.
Diyarbakırspor'un 1. lige çıkması, bu kent için yapılacak fabrikalar, açılacak yeni istihdam alanları kadar önemlidir. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımların Diyarbakır'a gelmesi, kentimizin imajına olumlu katkı yapacak, kentin ülkenin geri kalanındaki kültürel yaşama entegrasyonunu tamamlayacaktır. Diyarbakırspor operasyonu da PKK ve Hizbullah operasyonları kadar önemlidir. Gaffar Okkan. Diyarbakırspor 1. lige çıkmaya çalışıyor. Tüm şehir futbolla yatıp kalkıyor, bir çıktığını düşünsenize. Sosyal rahatlama olacak ve bunun neticesinde terörün azaldığını göreceksiniz. Devlet Bakanı Salih Yıldırım. 90'lı yılların sonuna doğru bu tip açıklamaları yapanların sayısı az değildi. O yıllardaki devlet yetkilileri terör örgütleriyle olan mücadeleyi sosyal alanda da etkin şekilde ele almak istiyordu. Ve futbol takımları bu amaç için oldukça önemli görülüyordu. Son olarak 80'li yılların sonunda 1. Lig'de mücadele etmiş olan Diyarbakırspor, bu misyon doğrultusunda kendisini yeni bir macera içinde bulmuştu. Detaylara girmeden önce kısa bir bilgilendirme. Kaynaklardan paylaşılan cümlelerin ahengini bozmamak adına futbol liglerinin isimleri değiştirilmemiştir. Bugün Süper Lig olarak adlandırdığımız en üst kademe ligin o yıllardaki adı birinci. Lig ve onun hemen altındaki ligin adı da 2. Lig şeklindeydi. Artık içeriğimize devam edebiliriz. Diyarbakır Emniyet Müdürü olarak atandığında kimse Gaffar Okkan'ın bu denli sevileceğini ve şehrin simge isimlerinden olacağını tahmin etmiyordu. Okkan halkla olan iyi ilişkisini Diyarbakırspor üzerine de yansıtmış, şehirde takıma olan desteği ve inancı artırmıştı. Ona destek verenlerden biri de daha sonra Genelkurmay Başkanı olacak olan Yaşar Büyükanıt'tı. Önce halkı kazanmamız lazım diyen Korgeneral Büyükanıt, Diyarbakır'da görev aldığı süre boyunca maçları stadyumda izlemeyi de ihmal etmedi. Pek çok çevreden çeşitli isimlerin üst lige çıkmasını arzu ettiği Diyarbakırspor'a, dönemin Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy'un sahibi olduğu taşımacılık firması tarafından takım otobüsü hediye edildi. Tüm bunlar ve diğer etmenler bir araya gelince Diyarbakırspor'un hikayesi ilginç sonuçları beraberinde getirdi. Süreç içinde yaşananlarla birlikte bambaşka bir boyut alacak olan bu destek, futbol kamuoyunda tartışmaları da beraberinde getirecekti. Kulüp Başkanı Mehmet İpek, 1999 yılı Haziran ayında vergi kaçırmak, zimmete para geçirmek ve otel harcamalarını kulüp üzerine göstermek gibi çeşitli iddialarla tutuklandı. Bu olayın ardından kulüp genel kaptanı Adnan Öktüren başkan oldu.
Öktüren'in başkanlığından önce valiliğin kulübe yaptığı yardım 32 bin lirayken, başkanlığı döneminde 1 milyon 200 bin lira civarına kadar çıkarıldı. Diyarbakırspor'u 1. Lige çıkararak terörün etkisinin kırılması amaçlansa da, takım gittiği kimi deplasmanlarda bölücü örgüt muamelesi görmekteydi. Kayseri, Konya, Rize ve Yozgat bu konuda sorunlar yaşadığı deplasmanlarda başı çekiyordu. 2 Nisan 2000 tarihinde Konyaspor'un ev sahipliğinde oynanan müsabakada, "Burası Konya, PKK'ya geçit yok, PKK dışarı" ve buna benzer sloganlar eşliğinde tribünlerden sahaya çakmak, şişe, madeni para, patates gibi yabancı maddeler atıldı. Maçta yaşananlar ulusal basına yansıyıp tepkiler alınca Konyaspor yöneticisi Alaaddin Yüzer, "Asıl vahşeti biz Diyarbakır'da yaşamıştık. Dövdüler, sövdüler, soyunma odamıza sinek ilacı sıktılar, sularımız akmadı. Kalenin ardında 100'e yakın insan kalecimize sürekli küfür etti. Şeref tribününde yer vermediler. Tribünlerde Hizbullah dışarı diye bağırıldı. O maçın kasetine bakıp öyle konuşsunlar." Sözleriyle çıkan olayların daha önce yaşananların bir sonucu olduğunu ifade etti. Konya'da yaşananların üzerinden daha bir ay bile geçmemişken, aynı şehrin bir başka temsilcisi Endüstri Spor Diyarbakır'a geldi. Emniyet Müdürü Okkan'ın "Nevruz kutlamalarında bile bu kadar önlem almadık" sözlerine rağmen maçın yüksek tansiyonu o güvenlik duvarını kolayca aşmasını bildi, hal böyle olunca karşılaşma başlamadan bitti. 15.30'da başlayacak maç için takımlar sahaya, yedek oyuncular da kulübelerine doğru ilerlerken, Endüstri Sporlu yedek kaleci Hakan Olgun'un yüzüne tribünlerden atılan bir maytap isabet etti ve kendisini yerde buldu. Atılan yabancı maddelerin isabet ettiği 4 futbolcu da yere düşünce konuk ekip apar topar sahayı terk etti. Konya Endüstri Spor Başkanı Mustafa Sırrı Demirel, Kombassan Konya maçında taraftarların PKK tezahüratları bu maçta Diyarbakırlı taraftarları kışkırttı, dedi ve ekledi. Aralarında sivil polislerin olduğu bir grubun yumruk ve tekmeli saldırıları arasında stada girdik. Konya temsilcisinin başkan vekili Hasan Hüseyin Öner ise havaalanında bir güvenlik görevlisinin kendisine "Biz bu takımı PKK'nın elinden aldık. Bu nedenle takımın mutlaka başarılı olması gerekli" dediğini ileri sürdü. İlerleyen günlerde federasyon, Konya Endüstrispor'un hükmen mağlup olmasına karar verdi. 99-2000 sezonunda Diyarbakırspor, üst lige çıkacak son takımın belirleneceği ekstra playoff aşamasına kalmayı başardı.
Önce Ağrıspor, ardından taraftarların karşılıklı gerildiği maçta penaltı atışlarıyla Konyaspor'u eleyen Diyarbakırspor'un finaldeki rakibi Çaykur Rizespor oldu. Ancak final maçına geçmeden önce yarı finaldeki Rizespor Aydınspor maçına bir göz atalım. Maçın hakemi Mutlu Çelik'in yönetimi futbol kamuoyu tarafından çokça eleştirildi. Rizespor lehine bir tutum sergileyerek Aydınspor'un bile bile saf dışı bırakıldığı yönündeki yorumlardan bir tanesi de Erman Toroğlu'na aitti. Erman Toroğlu, penaltıya kargalar bile güldü. Mutlu Çelik, hazırlanan senaryoyu hayata geçirmenin mutluluğunu yaşadı. Sözleriyle tepkisini dile getirdi. Maç hakkındaki çarpıcı yorumlardan biri de bir sonraki sezon takımının başına geleceklerden habersiz olan Altay Kulübü Başkanı Nafiz Zorlu'ya aitti. Zorlu Aydın Rizespor maçında yaşanan tabloyu değerlendirirsek, Türk futbolunda çete düzeni olduğunu anlıyoruz, demişti. Faruk Arhan, Diyarbakırspor, Düğünde Kalabalık Taziyede Yalnız adlı kitabında Diyarbakırspor'un devlet desteğine dikkat çekerken, Rizespor'la alakalı olarak da Mesut Yılmaz'ın takımı ifadesini kullanmıştır. İddiasına göre rakip Rize olunca Diyarbakırspor'a bir sene bekle denildi. 31 Mayıs'ta Antalya'da oynanan maç uzatmalara kaldı ve Rizespor bu bölümde bulduğu gollerle 2-0 galip geldi. Maç sonu Diyarbakırsporluların maçın hakemine yönelik eleştirileri had safhadaydı. Diyarbakırspor Teknik Direktörü Coşkun Demirbakan, ancak bu kadar şartlanmış olarak maç yönetilir derken, Genel Kaptan Abdurrahman Yakut, final gecesi Bülent Uzun ve yardımcılarının işlediği cinayete sahne olmuştur sözlerini kullandı. Taraftarlar da tepkiliydi. 2000 kadar Diyarbakırlı maç sonrası şehirde yürüyüş yaparak hakem Bülent Uzun aleyhine slogan attılar. Bu sonuçla Diyarbakırspor'un birinci. Lig hayalleri bir sonraki sezona kalmış oldu. Sezona bir önceki sene olduğu gibi iddialı bir kadro kurarak başlayan Diyarbakırspor, ligin ilk yarısını 2. Lig 5. grubu lider bitirerek tamamladı. Yükselme grubuna 5-3'lük Konyaspor yenilgisiyle başlasalar da bir sonraki hafta evlerinde Elazığspor'u yenerek olası bir kötü gidişatın önünü kestiler. Ancak bu maçtan 3 gün sonra hem Diyarbakırlıların hem de tüm Türkiye'nin hafızasından silinmeyecek olan acı bir olay yaşandı. Gaffar Okkan ve beraberindeki 5 polis memuru düzenlenen suikast sonucu şehit oldu. Mehmet Ali Gökaçtı, Bizim İçin Oyna adlı kitabında Gaffar Okkan'ın hayatını kaybetmesi sonrası Diyarbakırspor'un üst lige çıkmasının Okkan'ın vasiyeti sayıldığını, bundan dolayı takımın sonraki haftalarda daha hırslı ve istekli oynadığını dile getiriyordu. Yazar ayrıca takımın arkasındaki devlet desteğinin de aynı ölçüde arttığına dikkat çekiyordu.
Okkan'ın şehit olması sonrası şehrin olumsuz havasından kurtulması için apar topar İstanbul'da kampa alınan takım, Elazığspor maçından sonra çıktığı 4 karşılaşmayı da galibiyetle kapattı. 25 Şubat'taki Erciyesspor maçı öncesi hem halka moral olması hem de takıma olan desteğin artması amacıyla ünlü isimlerin katıldığı Şöhretler maçı düzenlendi. Atatürk Stadını dolduran 30 bin Diyarbakırlı'nın karşısına çıkan ünlüler arasında Mahsun Kırmızıgül, Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Tanju Çolak, Tayfun Talipoğlu, Yavuz Bingöl ve Saffet Sancaklı gibi dönemin pek çok ismi yer alıyordu. Alınan galibiyetler ve şöhretler maçıyla takımda ve kentte oluşan iyi hava, ardından gelen 3 maçta alınan 2 puan sonrası yerini endişeye bırakırken, oynanacak olan Konyaspor maçı her şeyden önemli hale gelmişti. Kaybettiğinde ilk iki sıradan 5 puan uzakta kalacak olan Diyarbakır'ın bu maçı kazanmaktan başka çaresi yoktu.
Hep bizi yendiler, yendiler, yendiler. Bugün de biz yeneceğiz.
Maçın hakemi bir önceki sene Aydınspor'la Rizespor arasında oynanan playoff yarı final müsabakasının skandal ismi Mutlu Çelik'ti. İki iddialı ekibin karşılaşması şüphesiz ki o hafta oynanacak maçlar içinde en dikkat çekeniydi. Maçı izlemek için ekranları başına geçenler, TRT'nin yayını son anda iptal etmesiyle şoka uğradılar. Oldukça anlamsız görülen kararın sebebi ise maç başladıktan sonra ortaya çıkacaktı. 4. dakikada Kaptan Kemalettin'in golüyle öne geçen Diyarbakırspor'a 9. dakikada yanıt verdi konuk ekip. Bu golden sonra hakem Mutlu Çelik devreye girdi ve 16, 30 ve 40. dakikalarda Konyasporlu 3 futbolcuyu doğrudan kırmızı kartla oyundan attı. Diyarbakırspor'dan da bir oyuncu 43. dakikada oyundan atıldı. Tüm bunlar olurken ev sahibi 2 gol atmış, devreyi 3-1 önde kapatmıştı. Devre arasında tüm oyuncu değişikliği haklarını kullanan Konyaspor, ikinci yarının ilk dakikasında oyuna yeni giren Yusuf'un kırmızı kart görmesiyle yine bir şok yaşadı. Bu aşamadan sonra Konya temsilcisinin futbolcuları bir kırmızı kart daha görerek maçı hükmen kaybetmeye çaba gösterdiler. Böylelikle haklarını hukuksal olarak daha rahat arayacaklarını düşünüyorlardı. İkinci yarıda oyuna girenlerden Murat Demirci, kırmızı kart görmek için oyun devam ederken topu eline aldı ve hakem Mutlu Çelik'e doğru fırlattı. Normal şartlarda kırmızı kart görmesi gereken Demirci, kart dahi görmedi. Maç tatil olmasın diye Konyaspor'da sakatlanan futbolcuların oyundan çıkmasına dahi müsaade etmedi hakem Çelik. Konyaspor teknik heyeti de hakem tarafından tribüne gönderildi.
Konyaspor'un hocası Mustafa Çapanoğlu maç sonunda Haluk Ulusoy ve Bülent Yavuz Diyarbakır'la Göztepe'yi 1. Lige çıkarmak istiyorlarsa hiç mücadele etmeyelim. Böyle cinayet görmedim. Mutlu Çelik. Futbolcumuz top fırlattı, niye kırmızı kart çıkarmadı? Bize komplo kuruyorlar sözleriyle tepkisini dile getiriyordu. Diyarbakırspor Teknik Direktörü Güvenç Kurtar ise paralarını alamayan futbolcuların hırçınlaştığını ancak hakemin oldukça sabırlı davrandığını iddia ediyordu. Yıllar sonra bu maçla ilgili konuşan dönemin Konyaspor basın sözcüsü İlker Özkan, maçtan 1-2 saat önce Mahsun Kırmızıgül sahaya çıktı. Tribünleri tahrik edecek hareketlerde bulundu. Futbolcularımız maçtan hemen önce ısınma hareketleri yapmaları gerekirken Mahsun Kırmızıgül'ün provokasyonuyla 10 dakika ısınamadılar. 25.000 kişi hep bir ağızdan kötü tezahüratta bulundular. Sporcular dayanamayıp soyunma odalarına döndüler. Çıkış tüneline de mazot sürmüşler. Futbolcular kokudan orada duramıyor, sahaya çıksa küfür yiyordu. Özkan ayrıca maçın hakemleriyle ilgili de şunları söylüyordu. Bizi maçın başında ofsaytlar ve faullerle sindirdiler. Devre arasında oyuncularımızdan duyduğumuza göre de hakem oyuncularımıza sizinle görüşeceğiz, sizinle işimiz daha bitmedi gibi kelimeler sarf etmiş. 5. kartı görmek için çabalayan futbolculara ne yaparsanız yapın sizi atmayacağım dediğini sonradan oyuncuların kendi ağzından öğrendik. 56. dakikada maç 5-1'e geldi. Bu dakikalardan sonra maçın hiçbir anlamı kalmadı, Diyarbakırspor kalemize de gelmedi. Mutlu Çelik, Diyarbakırlı futbolculara 5'ten fazla gol atarsanız sizleri de oyundan atarım demiş. Konya'da 5-3 yendiğimiz için herhalde onun bir karşılığı olarak 5 gol belirlemişler. 2016 yılında Erman Toroğlu bu maçla ilgili bir yazı kaleme aldı. Çarpıcı iddiaların yer aldığı yazı, Diyarbakır kaptanı Kemalettin bile isyan ediyor. Kaptanlık bandını arkadaşına veriyor, sahayı terk ediyor. Seyirci, Konyasporlu futbolculara üzülüyor sözleriyle başlıyor ve ardından sarsıcı bir iddia ile devam ediyordu. Hakem Mutlu Çelik, kulüp başkanı Adnan Öktüren ve Mahsun Kırmızıgül'ün TRT Diyarbakır bürosuna giderek maç kasetini izlediğini ve özeti kendi işlerine gelecek şekilde ayarladıklarını ifade eden Toroğlu, Mutlu Çelik için utanmadan oradaki montajcıdan itildiğin, futbolcunun sana attığı topun ve daha bir sürü görüntünün alınmamasını, merkeze gönderilmemesini isteyecek kadar küçülüyorsun sözlerini kullanıyordu. O dönem Devlet Bakanı Mehmet Keçeciler konuyla ilgilendi ve üzerine gitmeye çalıştı. Ancak bir sonuç alamadı. Elde maçın ham kaseti yoktu. Elde olan yalnızca hazırlanan özet görüntüleriydi. Hakem Mutlu Çelik, gözlemci Cengizhan Bilgi tarafından 8 puanla ödüllendirilirken, Çelik'in raporu doğrultusunda Konyaspor Teknik Direktörü Mustafa Çapanoğlu ve yardımcısı Nevzat Dinçbudak'a 6'şer ay, yönetici Hikmet Çay 8 ay, kırmızı kart gören futbolculara da 2 maçtan 3 maça kadar ceza verildi.
Diyarbakırspor 1. Lige yükselmesi için hayati önem taşıyan maçta Altay'ı ağırladı.
Tarih 13 Mayıs 2001. Yükselme grubunun sondan bir önceki maçı. Bir önceki hafta Diyarbakırspor Göztepe'ye 2-0 mağlup olmuş, Altay Erciyesspor'u yenip ikinci sıraya yükselmişti. İlk iki sırada yer alıp doğrudan lige çıkmak isteyen Diyarbakır'ın kazanmaktan başka çaresi yoktu. Diyarbakır'da otel bulamayan ve Batman'da konaklamak zorunda kalan Altay takımı askeri konvoyla Atatürk Stadı'na geldi. Otobüstekiler indikleri an taş yağmuruna tutuldular. Stada girmek için koşan futbolcular ve teknik heyet taşlardan bir nebze kurtulsalar da çevreden gelen yumruklardan kaçamamışlardı. Soyunma odasına jeneratörden çıkan duman verilen Altaylı futbolcular, zehirlenmemek için apar topar sahaya çıkıp, tribünlerden gelen yabancı maddelerden de sakınmak isteyince orta yuvarlağa kısılıp kaldılar. Ancak bu sefer de stadın çevresindeki evlerden kendilerine sapanla, taş, bilye, bilardo topu ve buna benzer yaralayıcı cisimler atılmaya başladı. Sahada da duramayan futbolcular içeri kaçmak durumunda kaldılar.
Maçın skor kadar dikkat çeken yanı kamera yasağıydı. İlk kez kameralar stada alınmadı.
TRT kameralarının önü bazı kişilerce kapatılmış, birkaç kameranın üzeri Diyarbakırspor bayrağıyla örtülmüştü. Bununla da yetinmeyen yetkililer, ulusal basın yayın kuruluşlarından gelen gazetecileri bir odaya kitleyip fotoğraf makinelerine el koydular. Tüm bu olan bitene rağmen maçın başlamasında bir mahsur görülmemiş ve karşılaşmanın başlama vuruşu planlandığı saatte yapılmıştı. 15. dakikada ilk golü yiyen Altay takımının kaptanı Orhan Üstündağ, golü yediklerine mutlu olmuştu. Golü yiyince biz de rahatlamıştık. Biz sadece İzmir'e nasıl dönebiliriz, ailelerimize nasıl kavuşabiliriz, onu düşünüyorduk. Sahanın içinde olduğu kadar dışında da fiziki ve psikolojik şiddet gören Altay takımı maçı 10 kişi tamamladı ve oyunun ilk yarısında atılan gollerle 3-1 mağlup olup ligde 4. sıraya düştü. Hakem Ali Uluyol, gözlemci Galip Bitigen tarafından 9 puan ile ödüllendirildi. Olaylar hakem ve gözlemci raporlarında yer almadı. Federasyon gözlemcisi ise sahaya maytap atıldığını ancak güvenlik güçlerinin durumu kontrol altına aldıklarını yazmıştı sadece.
Biz yolun yarısını çoktan geçtik. Haftaya İstanbul'da düğünümüz var.
Son haftaya girilirken İBB ile berabere kalan Göztepe 35 puanla lider, Diyarbakırspor 2 puan ardından ikinci sırada yer alıyordu. 32 puanlı Kombassan Konyaspor 3. Altay ise 4. sıradaydı. Son hafta programı ise şöyleydi. İBB Diyarbakırspor'u konuk ederken Göztepe Elazığ'la, Altay da Konyaspor'la karşılaşacaktı. Maç, Diyarbakırspor'un başvuruları üzerine İnönü Stadı'na alındı.
Diyarbakırspor kazandığı takdirde üst lige çıkıyordu. Olası bir puan kaybında ise Altay ya da Konya, Diyarbakır'ı geçeceklerdi. Binlerce Diyarbakırlı'nın doldurduğu İnönü Stadında maç başladı ve ilk yarı konuk ekibin 3-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Faruk Arhan kitabında bu maçla alakalı çarpıcı bir iddia ortaya atmıştır. Arhan şöyle yazmış: İBB'nin forvet oyuncusu Azad'a Diyarbakırlı bir iş adamı tarafından maç öncesinde bazı sözler verilmişti. Diyarbakır Belediyespor'dan yetişen Azad, maç boyunca kayıpları oynamış ve maçın sonunda da bir araba sahibi olmuştu. Bunlar Arhan'ın iddialarıydı. Bunların ötesinde maç sırasında ilginç ve tartışmalı bir durum yaşandı. 83'te farkı 1'e indiren İBB'li bir futbolcunun son dakikalarda kazanılan köşe vuruşunu doğrudan kaleciye oynaması şaşkınlık yarattı. Sabah gazetesi yazarı Haşmet Babaoğlu bu durumla alakalı olarak Büyükşehir Belediyesporlu futbolcunun kornerden kalecisine pas vermesi her şeyden önce hem futbola hem de Diyarbakırspor'a ihanettir sözleriyle duruma tepkisini dile getiriyordu.
Bir futbol zaferi kutlanan ama çok daha ötesinde anlamlar taşıyor. Çünkü söz konusu olan Diyarbakır takımlarının birinci lige çıkması Diyarbakırlı için de sanki hayatın birinci ligine çıkmak anlamına geliyor.
Maçın bitiş düdüğü çaldı, televizyon kanalları son dakika gelişmesi olarak yayınlarını kestiler ve Diyarbakırspor'un birinci. lige çıktığını herkese duyurdular. Belirtmeden geçmeyelim, TRT bu sefer maçı naklen yayınlamıştı. Hasret sona ermiş, tüm Güneydoğu sokaklara dökülüp kutlamalar yapmaya başlamıştı. Faruk Arhan, kitabında Diyarbakırspor taraftarı olan Kemal Günçer'in şu sözlerine yer veriyordu. Dün bize kro, vahşi, bölücü diyenler nedenini tam olarak anlamadığım bir şekilde lige çıkmamızı istiyordu. Lige çıkacağımız gün mutluydum. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar kutlamalara katıldım. Ancak sabah uyandığımda onurumuzla oynandığını düşündüm. Şapkamı önüme koymuştum. Yıllardır haksızlığa karşı durmak adına bedeller ödedik ama şimdi hakkımızla çıkmamıştık, öfkeliydim. Operasyon tamamlanmıştı. Diyarbakırspor, çıktığı 1. Ligde 5 sezon ardarda yer aldı. 5 sezonda istenmeyen olayların yaşandığı maçlar oldu. Terörü bitirmek için destek verilen takım, futbol terörünün kimi zaman sebebi, kimi zaman mağduru oldu. İyi bir amaç güdülse de, amaca giden yolda mübah sayılan her bir eylemin Diyarbakırlılara zarar verdiği bu yılların sonunda, bugün eski günlerinden bir hayli uzak durumda Diyarbakırspor. Diyarbakırspor özelinde siyasetin veya bürokrasinin futbol tabiatına etkisini kaynaklara dayanarak anlatmaya çalıştık. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.